Sevgili dostlar merhaba, bir yayınla yine birlikteyiz. Dünyada Trump fırtınası başladı. Henüz dinmiş değil. Nerede duracak bu da belli değil. Trump çılgını oynuyor. Bir deli gibi piyasalara girdi, dünya siyasetine girdi. Etkisi nerede duracak, nereye toslayacak veyahut da neye varacak bunu bilemiyoruz. Trump birinci gününde biliyorsunuz onlarca kararnameyi iptal etti. 200 civarında yasağı veya düzenlemeyi kaldırdı. Yerine yenilerini koydu. Daha birinci günden bahsediyorum. İkinci gününde de dünyayı ve ülke içerisinde belli grupları tehdit etmeye devam etti. Ama bunlar içerisinde en önemlisi şu an için belki de Çin kaynaklı ithalata %10 oranında gümrük vergisi uygulamayı planladığını açıklaması oldu. Trump diyor ki bunu 1 Şubat'a kadar düşünüyoruz. %10 civarında bir vergi koyacağız, gümrük vergisi. Bunu niye yapıyorsun? Çünkü diyor Çin fentanil uyuşturucu maddesini Kanada'ya ve Meksika'ya kaçakçılık yoluyla ulaştırıyor. Bunu Çin devleti kendisi yapmıyor belki ama bunun yapılmasına müsaade ediyor. Gerekli önlemleri almadı. Biz de Çin'i %10 gümrük vergisiyle cezalandırıyoruz. Fentanil vergisi de diyebilirsiniz buna. Çin fentanille benim ne alakam var diyor. Ben elimden geleni yapıyorum diyor. Senin ülkene uyuşturucu giriyorsa sentetik veyahut da doğal uyuşturucu, ben ne yapabilirim? Hani senin sınır komşun bile değilim diyor Çin. Trump sadece Çin'e değil Kanada'ya ve Meksika'ya da böyle %10'luk bir vergiden bahsediyor. Daha doğrusu Kanada ve Meksika için %10 demedi ama fentanil nedeniyle onlara da ek bir gümrük vergisi uygulayacağını söyledi ve 1 Şubat'tan itibaren uygulamayı planladıklarını ifade ediyor. Yani önümüzde bir 8-9 günlük, yaklaşık bir haftayı biraz geçiyor süre var. Bu süre zarfında nasıl bir karar çıkacak bunu kesin bilmiyoruz ama piyasalar Trump'ın bu tavrına hemen tepkisini koydu. Amerika'da hisse senetleri yükseldi, Amerikan borsaları yükseldi ama diğer taraftan Çin hisse senetlerinde ciddi bir düşüş yaşandı. Çin'de CSI 300 endeksi ve Şangay Kompozit endeksi %1 civarında bir düşüşle günü kapattı. Aynı şekilde Çin'e bağlı idari bir bölge olan Hong Kong'da Hang Seng endeksi %1,8'de yaklaşık %2'lik bir düşüşle günü kapattı. Yani piyasalar Trump'ın alacağı bu kararın Çin'i rahatsız edeceğini, Çin'de üretimi, satışı, ekonomiyi bozacağını düşünüyor. Çin'in zaten bazı sorunları var. Eğer gümrük vergileri de yükselirse, aşırı derecede yükselirse Çin'in ihracatını bu olumsuz etkileyebilir. Çin ihracata dayalı bir ekonomi, Çin sorunlarını çözmekte oldukça zorlanabilir. Piyasalar böyle okuyor. Diğer taraftan Çin'e çok daha fazla vergi bekleniyordu. Çünkü Trump Seçim kampanyası döneminde %100'lük vergilerden, %60'lık vergilerden bahsetmişti. Çin mallarının Amerika piyasalarına giremeyeceğini iddia etmişti. Hatta Meksika ve diğer üçüncü yollardan da Amerika piyasalarına girmelerini engelleyeceklerini söylemişti Trump. Piyasalar bu yönden bakarsanız bir miktar rahatladı. Yani %10'da kalır ise gümrük vergisi artışı, piyasa bunu dengeleyebilir, absorbe edebilir. Böyle düşünülüyor ama buna rağmen Amerikan hisselerinde bir artış, Çin hisselerinde ise bir düşüş yaşandı. Trump'ın böyle devam etmesi halinde Amerikan fabrikalarının değeri artacaktır. Amerika'da imalat, üretim daha güçlü hale gelecektir. Ama imalatın kısa vadede güçlenmesi Amerikan ekonomisinin güçlenmesi anlamına geliyor mu? O başka bir konu. İkinci husus, Trump fentanilden bahsetti, uyuşturucu kaçakçılığından bahsetti. Bu %10'luk gümrük artışını fentaniline bağladı. Ama Çin'e daha başka gümrük artışları gelecek mi, gelmeyecek mi? Bunu henüz bilmiyoruz. Kanaatim odur ki Trump ekibi %10'la başlayıp bunu belki %20'ye, %30'a, hatta %60 ve üzerine dahi çıkarmayı düşünebilir. Çünkü yapacakları şok dalgası etkisi kendi tüketicisine de vurabilir. Şu anda yapılan eleştiriler büyük ihtimalle Trump ekibi tarafından da az da olsa duyuluyor ve Amerikan ekonomisini de sarsmayacak şekilde belki kademeli bir artıştan bahsediyorlar. Açıkçası Trump çok akıl karıştırıcı konuşuyor. Kanada ve Meksika için %25'lik bir vergi artışından bahsediyor. Çin için %10'luk bir vergi artışından. Normal şartlarda Amerika Çin'e Meksika ve Kanada'ya göre daha fazla gümrük vergisi koyar. Acaba iki farklı gümrük vergisinden bahsediyor Trump. Yani Çin'e bir fentanil nedeniyle ayrı bir vergi ama ticaret açığını azaltmak için de ayrı bir vergi koymayı mı düşünüyor? Bunu bilmiyoruz. Trump çok dağınık konuşuyor. Zihni biraz dağınık. Kendi kafasında bir şeyler var ama bunu aktarmada bazı sıkıntılar yaşanıyor. Sonra bilgileri karıştırıyor. Bu nedenle sadece Trump'ın sözleriyle hareket etmek kolay değil. Ama şunu biliyoruz. Trump kime kızarsa veya nerede sorun görürse onu çözmek için aklında bir tek şey var. Gümrük vergisini artıralım. Trump'ın kafası karışık, bilgileri karıştırıyor ve verdiği mesajlar tam değil, net değil. Ama bu bahsettiğimiz kişi dünyanın en kudretli makamında oturan kişi, Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı. Bu nedenle bankacılık sektörü, ticaret sektörü İyice paniklemiş durumda. Bu sorunu aşabilmek için, yani Trump etkisini aşabilmek için JP Morgan gibi önemli finans kuruluşları sadece Trump'ı takip edecek masalar kurdular. JP Morgan Trump'ı izlemek için bir savaş kabinesi oluşturdu. Savaş kabinesi, yani hükümetler çok olağanüstü durumlar için olağanüstü kabineler oluşturur ya. İşte JP Morgan da bir ofis kurdu. Sadece işi Trump'ı izlemek. Çünkü bu adamı tahmin etmek çok zor. Saatlik, anlık, dakikalık izlemeniz gerekiyor. Ona göre öngörülerde bulunmanız gerekiyor. Bankacılık sektörü, ticaret, her yer şu anda diken üstünde diyebiliriz. Yarın öbür gün dolar ne olacak, yuan ne olacak, euro ne olacak? Bunların hepsi Trump'ın ağzından çıkacak bir cümleye, hatta bir kelimeye bağlı olabilir. Trump nitekim Beyaz Saray'da Salı günü konuştu. Salı günü işte saat farkı nedeniyle bizde biraz çarşambaya sarkıyor mu? Öyle bir şey. Ve Trump gazetecilere dedi ki Çin'e dedi, Meksika'ya ve Kanada'ya da fentanil vergileri geliyor. Muhtemel baktığımız tarih 1 Şubat tarihi dedi Trump. Trump sadece Çin'i tehdit etmedi, komşuları tehdit etmedi. Aynı zamanda Avrupa Birliği ülkelerine de yeni gümrük tarifeleri düşündüklerini açıkladı. Şöyle söyledi Trump, diğer ülkelerde büyük suistimalciler, sadece Çin değil, Avrupa Birliği ile 350 milyar dolar açığımız var. Bize çok kötü davranıyorlar bu Avrupa Birliği. Bu yüzden gümrük vergileriyle onları karşı karşıya bırakacağız. Bu adaleti elde etmenin tek yolu dedi Trump. Görüyorsunuz ya, Trump'ın konuşmaları böyle çok basit İngilizce ile anlatıyor Trump derdini. Onlar bize kötü davranıyor. Onlar suistimalci. 350 milyar dolar açık var. Böyle konuşuyor Trump. Trump'ın biliyorsunuz ekonomiye bakış açısı şöyle. Bütün dünya Amerika Birleşik Devletleri'ni sömürüyor. Bugüne kadar biz biliyorsunuz hep tersini duyduk. Hep böyle anlatıldı. Amerika dünyayı sömürüyor diye anlatıldı. Trump tam tersini söylüyor. Dünya bizi sömürüyor. Kanada, Meksika, Avrupa Birliği, Çin, bunlarla baktığınızda yüz milyarlarca dolarlık ticaret açığımız var. Onlar bize satıyor, biz onlara satamıyoruz. Ayrıca diyor Trump, Avrupa Birliği ülkelerinin güvenliğini biz sağlıyoruz. Adamlar milli gelirlerinin %1'ini, %2'sini ancak savunmaya ayırıyor. Biz %5'ini, %6'sını ayırıyoruz ve bunları biz koruyoruz. Bütün parayı biz harcıyoruz. Onlar keyfine bakıyor. Bir de üstüne üstlük bize mal satıp mal almıyorlar. İşte bunlar suistimalcidir. Yani bizim güvenimizi, sevgimizi suistimal ediyorlar diyor Trump. Bütün bakış açısı bu şekilde.
Dünya Amerika'yı sömürüyor, bunu tersine çevireceğiz, açığı kapatacağız diyor Trump. Savunma alanında müttefiklerden en az işte %3, %4 bunu arttırdı biliyorsunuz. Önce %2 deniyordu, sonra artırdı Trump. Bu paraları harcayacaksınız. NATO üyeleri Batı'nın güvenliğini, savunmasını sadece Amerika'nın sırtına yığmayacak. İkincisi, bize mal satmak istiyor iseniz geleceksiniz, burada fabrika kuracaksınız. Dışarıdan öyle mal satamazsınız. Açık varsa da ben oraya ek gümrük vergileri koyarım. Trump'ın bakış açısı böyle. Şimdi Trump bir yönden haklı, bir yönden haksız. Neden haksız? Şöyle haksız. Çünkü Soğuk Savaş yıllarında, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra daha doğrusu Amerika bir sistem kurdu. Ve bu sistem Amerika dolar basacak. Bütün ekonominin altyapısını Amerika götürecek. Uluslararası rezerv para olarak dolar bütün dünyanın ekonomisine göz kulak olacak. Bunun karşılığında da tabii ki Amerika'nın bazı sorumlulukları olacak. Sonra iki kutuplu bir dünya oluştu. Bir tarafta Sovyetler Birliği, bir tarafta Amerika. Birileri Amerika'nın arkasına sığındı. Amerika onlara bir güvenlik tabii ki sağladı. Ama bunun karşılığında dünyanın liderliğini de, özellikle Batı'nın, sonra da dünyanın liderliğini elde etti. Amerika gücünü nereden alıyor? Ordusundan alıyor. Şimdi milli gelirinin %5'ini, %6'sını, %4'ünü yılına göre değişiyor. Savunmaya ayıran Amerika bunu Avrupa'nın kara kaşı kara gözü için yapmıyor ki. Niye yapıyor? O ordu sayesinde doları ayakta tutuyor. O ordu sayesinde dünyanın her yerinde jandarmalık yapıyor ama karşılığını da alıyor. Trump diyor ki Avrupa bana 350 milyar dolar açık verdiriyor. Mal satıyor, ben ona satamıyorum. İyi de arkadaş, sen o malın karşılığında ne veriyorsun ki? Kağıt parçası veriyorsun. Üzerine koymuşsun Benjamin'i, değil mi? Amerikan başkanlarının fotoğrafını, bir kağıt parçası. O paranın bir değeri yok ki. Arkasında Amerikan ordusu olmasa, Amerika'nın o dünya liderliği olmasa bir anlamı yok ki. Ama Trump ne yapıyor? Eski düzen bitti diyor. Artık yeni bir düzen kuruluyor diyor. Aklında bir düzen var mı onu bilmiyorum. Yani küresel bir yapılanma. Şu an için Amerika'yı içe kapatıyor görünüyor. Etrafını gümrük duvarları ve diğer duvarlarla, hatta fiziki duvarla göçmenlere karşı Amerika'nın etrafını kuşatıyor Trump. Ama yani Amerika'nın gücü, Amerika'nın kuvveti dünyanın lideri olmasından geçiyor. Amerika kendini kapatırsa, izole ederse ve dostlarıyla bağlarını koparırsa Amerika'nın o klasik güç kaynakları kurur. Amerika kendi kendine adeta ayağından vurur. Mesela Ukrayna Savaşı'nda Biden döneminde Amerika Ukrayna'ya 100 milyar dolardan fazla yardım yaptı. Yaptı da kime yaptı bu yardımı? O Ukrayna'ya gönderilen silahların hemen hemen hepsi Amerika'da üretildi. Amerikan üreticisine Biden bir nevi kredi açmış oldu, hibe etmiş oldu.
Ukrayna'ya değil, Amerika'ya o paralar gitti. Ukrayna'ya ne gitti? Ölüm gitti. Ukrayna'ya o silahlar gitti. Füzeler, işte ne bileyim top mermileri, yok işte şunlar bunlar. Ukraynalılar öldü. Amerika'daki fabrikalar üretti. Sadece Amerika'nın Ukrayna'ya yaptığı yardımlar değil. Almanların, İngilizlerin, Fransızların verdikleri paralar, İsveçlerin verdikleri paralar. Danimarka'sı, Hollanda'sı para topladı. F-16 verdiler Ukrayna'ya. Kimin üretimi F-16? Amerikan üretimi. Patriotlar kimin üretimi? Amerikan üretimi. Ukrayna'da çıkan savaş nedeniyle bütün herkes savunma bütçesini büyüttü. Almanya gitti bir sürü silah aldı. Nereden aldı bu silahları Almanya? Amerika'dan aldı. Nereden aldı? İsrail'den aldı. Polonya 10 milyarlarca dolar para harcadı. Kime verdi o paraları? Amerika'ya verdi. Yani dışarıdan baktığınızda Amerikan ekonomisi millete bakıyormuş gibi veya Amerikan ordusu milleti koruyormuş gibi görünüyor ama günün sonunda bütün paralar kasada toplanıyor. Kasa kim? Kasa Amerika. Şimdi Trump bunu yıkacağım diyor. Yıkacaksın da yerine ne koyacaksın? Bunu çok fazla hani biliyor gibi görünmüyor. Ne Trump'ın, ne Vance'in, ne Elon Musk'ın, bunların kafalarında bir küresel siyaset sistemi, küresel iktisat sistemi, küresel finansman sistemi, ne bileyim alternatif bir sistem görünmüyor. Sadece itiraz ediyorlar. Yıkacağız, kıracağız, dökeceğiz. Yerine ne koyacaklar? Bunu çok biliyor gibi görünmüyorlar. Bu da insanları endişelendiriyor. Üstelik de Trump'ın ilk politikaları müttefiklerini yıkacak cinsten. Yani Meksika, Kanada, Avrupa Birliği bu engellerin altından kalkamayabilir. Diğer taraftan Çin çok esnek hareket edebilen bir ülke. Çin Trump'ın bu politikalarının sağından solundan dolanabilir deniyor. Ha bir de şöyle bir durum var. Buna onlar cevap verirse ne olacak? Bu da çok önemli bir husus. Trump'tan çok daha sert gümrük vergisi önlemleri bekleyenler bu açıklamadan sonra bir miktar rahatlamış gibi görünüyor ama 1 Nisan'a kadar gümrük vergilerindeki artışların daha da artırılması ihtimali var. Trump pazartesi günü bir yürütme emri imzaladı. Yürütme emrinin başlığı Önce Amerika Ticaret Politikası. Bu yürütme emri Ticaret Bakanlığı'na, Hazine Bakanlığı'na ve Amerika'nın yurt dışındaki ticaret temsilciliklerine bir görev veriyor. O da şu, bu kurumlar bakacaklar. Mesela Türkiye ile Amerika'nın ticaretine bakacak. Bir açık görüyorsa, Amerika aleyhine bir durum görüyorsa hemen tavsiyede bulunacak. Diyecek ki bu ülkeye, X ülkesine karşı gümrükleri artıralım veya gümrük dışında şöyle şöyle önlemler alalım diyecek. Belki sektörel bir önlem getirecekler. Belki sadece o ülkeyi kapsayan önlemler getirecekler. 1 Nisan'a kadar bu araştırmalar sürecek.
Dolayısıyla Trump'ın başkanlık dönemi boyunca gümrük vergilerinde artış, gümrük tarifelerinde artış meselesi hep gündemde tutulacak. Trump bu sayede çok fazla gelir elde etmeyi umuyor. Yüz milyarlarca doların Amerika'ya geri dönmesini umuyor ve bunun için de zaten bir dış gelir servisi kurmayı düşünüyorlar. Yani gümrüklerden gelecek olan paralar ve diğer dışarıdan, dış ülkelerden gelecek paralar için ayrı bir birim, dış gelir servisi kuracaklarmış. Trump buradan gelecek paraları da ülkenin içinde harcayacağım falan diyor. Ama Trump'ın ekonomiyi tek yönlü düşündüğü yönünde eleştiriler var. Özellikle demokratlar ve bazı iktisatçılar gümrük vergilerini artırmanın Amerikan tüketicisini, Amerika'yı vuracağını söylüyorlar. Düz mantıkla bakarsanız bu önlemler sayesinde Amerika'daki fabrikalar çok güçlenecekler, üretecekler. Dışarıdan Çin malı, Avrupa malı, Kanada malı pahalıya geleceği için, vergiler arttığı için bu fabrikaların ürünleri daha çok satılabilecek. Fakat iktisatçılar diyor ki ya zaten bu malları Amerikan fabrikaları üretebilse veya üretse, bunu tercih etse biz Çin'den bu malı almayız. Çin'den alıyoruz bu malı çünkü ucuza üretiyor bu adam. Biz de Amerika olarak o alana yatırım yapmıyoruz. Daha yüksek teknoloji, high tech dediğimiz alana yatırım yapıyoruz. Siz bunu böyle yaparsanız Amerika bu üretimi ikame edemez. Çin malının, Alman malının, Kanada malının yerine Amerikan üretimi malı koyamaz. En azından birebir koyamaz. Bu durumda ne olur? Amerika içerisinde enflasyon olur. Fiyatlar yükselir. İkincisi, bu karşınızdaki devletler size misilleme yaparsa ne yapacaksınız? Çünkü Çin'in Amerika'dan aldığı çok yüklü miktarda tarım ürünü var. Çin derse ki ben artık Amerika'dan bunları almıyorum, madem sen böyle bir karar aldın ben de başka bir yerden alıyorum derse, bu durumda yine Amerikan üreticisi ve tüketicisi aynı zamanda zarar görür diyorlar. Gazeteciler Trump'a İspanya'yı da sordular. İspanya NATO üyesi bir ülke ve savunmasına %1'lik bir harcama yapıyor. Hani Trump'a soru soran gazeteci şunu öğrenmek istiyordu. İspanya askeri harcamalarını milli gelirinin sadece %1 küsüründe tutuyor. Siz bunu cezalandıracak mısınız? İspanya bir şey diyecek misiniz? Demek istedi. Trump karıştırdı. Büyük ihtimalle İspanya'yı Güney Afrika Cumhuriyeti ile karıştırdı ve dedi ki İspanya, onlar bir BRICS ülkesi. BRICS ülkesinin ne olduğunu biliyor musun? Anlayacaksın dedi Trump ve BRICS'e maliyetli gümrük vergileri getireceğini söyledi. En az dedi %100 gümrük vergisi koyacağız BRICS ülkelerine. Ya şimdi tabii tipik bir Trump. Bir kere İspanya BRICS üyesi değil. Soru zaten BRICS ile ilgili değil. İspanya'nın ekonomisinden ziyade savunmayla, askeriyeyle ilgili karıştırdı.
Ama şunu anlıyoruz, Güney Afrika Cumhuriyeti'ne de vergi gelecek gibi görünüyor. Güney Afrika Cumhuriyeti Amerika Birleşik Devletleri'nde çok avantajlı bazı pozisyonlardan yararlanıyordu. Ancak Güney Afrika Cumhuriyeti İsrail'e savaş açınca biliyorsunuz Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde ve Uluslararası Adalet Divanı'nda Güney Afrika Cumhuriyeti çok hararetli bir şekilde İsrail karşıtı dosyaların tarafı konumuna geldi. Amerika Güney Afrika'yı cezalandıracak. İkincisi BRICS meselesi. Biz de Türkiye olarak BRICS'e girmek istiyoruz biliyorsunuz. En son Endonezya girdi. Trump diyor ki BRICS ülkelerine en az %100 gümrük vergisi uygulayacağız. Şimdi Çin de BRICS'in üyesi, Rusya da üyesi, Brezilya'da, Güney Afrika Cumhuriyeti de, başka 5 ülke daha var, İran gibi. Şimdi tabii Trump'ın bu açıklamaları çok önemli. Çünkü bu saydığımız ülkeler, Hindistan da bunun üyesi, BRICS'in üyesi. Bu saydığımız ülkeler ya dünya nüfusunun yarısından fazlası ediyor. Eğer Amerika bu ülkelere %100 gümrük vergisi uygularsa dünyanın neredeyse yarısına gümrük vergisini artırmış olacak. Bu dünya ticaretini çok etkiler. Bir çeşit ticaret savaşı başlatmış oluyor Trump bu sözleriyle. Tabii Türkiye'de BRICS'e herhalde girmekten bu ifadelerden sonra vazgeçecektir diye düşünüyorum. Başta söylediğimizi tekrarlayayım. Bir karışıklık söz konusu. Şimdi Çin'e BRICS üyesi diye %100 gümrük vergisi uygulayacaksınız. Ondan sonra fentanil kaçakçılığı nedeniyle %10'luk bir gümrük vergisi daha uygulayacaksınız. Sonra Kanada ve Meksika'ya %25 ek gümrük vergisi uyguladığınıza göre Çin'e de böyle bir gümrük vergisi uygulayacaksınız. O zaman Çin'in gümrük vergisi ne olacak? Karma karışık bir durum var. Şimdi bu durum bana neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? Amerikalı psikolog Abraham Maslow'un bir sözü var. Der ki Maslow, elinde çekiç olan herkesi çivi olarak görür. If all you have is a hammer, everything looks like a nail. Yani elinizde sadece bir çekiç varsa her şeyi çivi olarak görürsün. Size her şey çivi gibi görünür. O elinizdeki çekiçle o çivileri vurmak istersiniz. Trump hangi sorun kendisine hatırlatılsa hemen diyor ki gümrük vergisini artıracağız. Efendim BRICS gümrük vergisini %100 yapacağız. Avrupa Birliği bize suistimal ediyorlar, hemen gümrük vergisini artıracağız. Neden böyle yapıyor Trump? Çünkü başka bir şey bilmiyor. Çünkü elinde sadece çekiç var. Elinde sadece gümrük vergilerini artırmak var. İktisat konusunda bildikleri biraz sokak ağzı piyasa şartlarından geliyor. Güce inanıyor Trump. O ince hani smart power dediğimiz şeyle çok arası yok. Elindeki çekiçle herkese çivi gibi görüp vurmak istiyor. Trump'ın yine elinde çekiç gibi gördüğü bir başka şey de bütün sorunların kaynağını Yabancılarda görüyor, göçmenlerde görüyor, kaçak göçmenlerde görüyor. Meksika'ya bir duvar çekerse, bütün kaçakları Meksika tarafında tutarsa, ülke içerisindeki kaçakları da dışarı çıkarırsa ülkenin, Amerika'nın içerisindeki kamu güvenliği sorunları tamamen ortadan kalkacak. Kimse kimseyi öldürmeyecek, kimse kimseyi yaralamayacak, hiçbir tecavüz olmayacak, hiçbir suç olmayacak. Bütün sorunlar çözülecek. Amerikan ekonomisini de gümrük vergilerini artırarak çözecek. Dünyaya bu kadar basit bakıyor. Peki yaptığı tasarrufu nerede harcayacak? Onu daha sonra konuşuruz belki. İşte yaptığı tasarrufu da Elon Musk gibilere verecek. 500 milyar doları diyor yapay zekaya ayıracağım. Bu çok ileri görüşlü bir şey gibi görünüyor ama <laughs> bu kararın temelinde, arkasında işte Elon Musk ve çevresine verilecek 500 milyar dolar var. Daha başka 500 milyar dolarlar da verecekler. Ama bugün çok uzadı. Sonraki programa bırakalım onları isterseniz. Bu konuda veya başka konularda yorumlarınız, sorularınız, eleştirileriniz olursa bunların hepsine açık olduğumu söylemek isterim. Yorumlarınızdan ciddi miktarda yararlanıyorum. Okuduklarımın bazıları gerçekten görmediğim, bilmediğim şeyler. Bazı sorular da çok zihin açıcı olabiliyor. Ayrıca çeşitli yerlerden selamlar gönderiyorsunuz. Ne bileyim işte Kenya'dan, işte Brezilya'dan, Japonya'dan, Amerika'dan, Kanada'dan, her yerden bu selamlar da insanı iyi hissettiriyor. Selam gönderenlere de göndermeyenlere de selam olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki yayında görüşebilmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.